Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin 14. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Etkinlikler bölümünde puan ustası ve bonus haftası. Bu iki etkinliğin tüm aşamalarını tamamladık. Buralardan elde ettiğimiz paketler şu an gelen kutumuzda bekliyor. Bunları alacağız. Bunun yanında sezon biletindeki aşamaları da tamamladım. Paket ödülleri dışındaki ödülleri de aldım. Buradaki paket ödüllerini de birlikte açarız. Ama bugün görevler bölümünün büyük ödüller kısmında Aslan Savaşçı karakteri için 125 kart veriliyor. Bunun için 1250 elmas harcamamızı istiyor. Bir de maçın oyuncusunda 20. adıma ulaşmamızı istiyor. Biz ikisini aynı anda yapacağız. Maçın oyuncusuna gireceğiz. 20. adıma kadar değil 40. adıma kadar ilerleyeceğiz. Kaç tane kırmızı kart bulduğumuzun da bir önemi yok. Maç 2 seçeneği üzerinden oynayacağım. Sebebi de seviye 7 karakter elde etmek istiyorum. Tabi elde edebilir miyiz bilmiyorum ama en azından deneyeceğiz. Biliyorsunuz altın güncellemesinden sonra şu anda oyunda altın elde etmek gerçekten en zor şey. Karakterlere ait kartları toplasak bile seviye yükseltmek için gereken altını bir türlü toparlayamıyoruz. Olur da bir tane seviye 7 karakter bulursak bizim için mükemmel olur. Hemen giriş ücretimizi ödeyip maçın oyuncusuna başlayalım. 2300 elmasla başlıyoruz. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Soldan başladık. Şimdi sağdan devam edeceğim. Bir kere reklam izleme hakkımız var. Onu da kullanırız. İlk aşamada 30 elmas ödedik. Normalde 20 elmas istiyordu. Bunu artırmışlar sanıyorum. Hiç iyi olmadı. 5. aşamada bir tane kazı kazan elde ettik. 6. aşamada 2 elmas. 7. aşamada 3 elmas. 8. aşamada 9 elmas. 9. aşamada ise 873 altın kazandık. İlk baraj aşamasındayız. Bu kartlardan birinde seviye 7 karakter var. En soldaki kartı seçtim. Bir tane efsanevi paket aldık. Soldan devam edelim. 1700 altın. Yine soldan devam edeceğim. Kırmızı kartı bulduk. 60 elmas bedelimizi ödüyoruz. 13. aşamada en sağdaki kartı seçiyoruz. 3 tane kariyer bileti. 14. aşamada 1600 altın. 15. aşamada kırmızı kartı bulduk. 120 elmas ödedik. Gerçekten çok fazla elmas istiyor. 16. aşamada 12 elmas kazanıyoruz. 17. aşamada en soldaki karttan 5 zümrüt kazandık. 18. aşamada en soldaki kartı seçtik. Kırmızı kart çıktı. Devamında da 10 elmas kazandık. 19. aşamada ise 6 tane enerji içeceği alıyoruz. İkinci baraj aşamasına geldik. 20. aşamada yine en soldaki kartı seçtim. Bir tane karakter paketi efsanevi verdi. Soldan devam edelim. 5 enerji içeceği. Yine soldan devam edelim. Kırmızı kartı bulduk. 40. aşamaya kadar kaç tane elmas harcayacağız inanın bilmiyorum. 23. aşamada kostüm paketi. 24. aşamada 2 tane kazı kazan. 25. aşamada kırmızı kartı bulduk.
Ardından 10 tane sezon bileti alıyoruz. 26. aşamada 12 elmas. 27. aşamada 12 tane klon kaleci. 28. aşamada yine kırmızı kartı bulduk. Şu ana kadar 1000 tane elmas harcadık bile. 29. aşamada 13 tane elmas kazandık. 3. baraj aşamasında sağdan ikinci kartı seçtim. Tabii ki yine bize seviye 7 karakter vermedi. En soldan ilerleyeceğim kırmızı kart bulana kadar. 180 elmas ödeyip yolumuza devam ediyoruz. 33. aşamada 3 tane kazı kazan. 34. aşamada 11 zümrüt. 35. aşamada bir karakter paketi efsanevi. 36. aşamada yine kırmızı kartı bulduk. Ben reklamı izleyip geleyim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En soldaki kartı seçtim. Bir tane karakter paketi efsanevi aldık. 37. aşamada kırmızı kartı buluyoruz. Ardından 27 zümrüt aldık. 38. aşamada 24 elmas. 39. aşamada da bir tane efsanevi paket aldık. Şu 7. seviye karakteri gerçekten çok bulmak istiyorum. En sağdaki kartı tıkladım. Efsanevi paket verdi. Ben 40 aşama zannediyordum. 60 aşamaymış. Şu an gerçekten şok oldum. Devam etsek mi etmesek mi bilemiyorum. Devam edersek çok fazla elmasa mal olabilir bize. Açıkçası maçın oyuncusunda da seviye 7 karakter verdiğine de pek inanmıyorum. Gelin biz topla deyip çekilelim. Zaten 1300'e yakın elmas harcadık. Oynadığımız maçın oyuncusunda elde ettiklerimiz 4 tane efsanevi paket, 107 elmas, 43 zümrüt, 3 karakter paketi efsanevi, 4 kazı kazan, 1 kostüm paketi, 4300 altın. Bunun yanında da farklı türden 2 tane daha kazı kazan almışız. Ödülleri al diyorum. Biliyorsunuz bir önceki videoda serinin 13. bölümünde 25 tane mega paket açmıştık. Çok fazla sayıda karta eriştik. Birçok karakteri açtık. Şimdi açacağımız efsanevi paket ve karakter paketi efsanevilerle onları destekleyeceğiz. Mesela karşımıza geldi şimdi bahsettiğim Lucas karakteri. Seviye 4 yapmak için gidip altın satın aldım. Elmas ödeyerek. Seviye 5 yapmaya gene elmasım yetmiyor. Yani oyun öyle bir duruma gelmiş durumda ki karakterlerin seviyelerini yükseltmek karakterleri açmaktan daha zor. Buna bir çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bir tane efsanevi karakteri seviye 7 yapabilmek için yüz binlerce altına ihtiyaç duyuyoruz. Ama yaptığımız maçlarda 300-500 tane altın kazanabiliyoruz. Enteresan. Neyse biz paketlerimizi açmaya devam edelim. Tilki krampon efsanevi aksesuarı da açtık. Kostüm paketini açalım.
Burada da polis şapkası aksesuarını açıyoruz. Bir tane karakter paketi efsanevi geldi karşımıza. Severiz. Lucas'a kart veriyorsa güzeldir. Şu anki en önemli hedefim Lucas karakterini seviye 7 yapmak. Güzel bir karakter çünkü bu seviyelerde gerçekten rakip tanımayan bir karakter. Seviye 7 yaparsak da karşımızda rakiplerin durması pek mümkün değil. Hemen görevler bölümüne girdim. Evet, bütün aşamaları tamamladık. Şimdi ben buradaki ödülleri alayım. Ardından da büyük ödülü, yani Aslan Savaşçı karakterine ait 125 kartı birlikte alalım. Evet, sıra büyük ödül almaya geldi. Topla diyorum. Aslan Savaşçı karakterine 125 tane kart kazandık. Bu bizim için gerçekten çok iyi oldu. Bu karaktere ait toplam kart sayımız 165'e ulaştı. Bunun yanında bir tane efsanevi paket ödülümüz var. Onu da hemen açalım. Bir tane daha efsanevi karakteri tamamladık. Bu karakterin ismi de Şeytani Cambaz. 100 tane de menajer parası alıyoruz. Videoya başlarken ki asıl hedefimizi gerçekleştirdik. Şimdi gelen kutumuzdaki ödüllerimizi de birlikte açalım. Koleksiyoner paketten Amazon karakterine 3 tane kart ve bunun yanında da 20 elmas kazandık. Efsanevi paket varmış, hemen onu da açalım. Yetenek paketiyle devam ediyorum. Nadir paketimizi de açıyoruz. Sırada sıradan paket var. Kostüm paketiyle devam ediyoruz. Bir tane sıradan karakter paketi var. Onu da açalım. Son olarak 3 tane nadir karakter paketi kaldı. Şimdi seri bir şekilde bunları da açıyoruz. Etkinliklerden elde ettiğimiz paket ödüllerini açtık. Sırada sezon bileti ödüllerimiz var. En sağdan başlayalım. Önce koleksiyoner paket. 21 tane elmas kazandık. Yine bir tane daha koleksiyoner paketimiz var.
Bundan da 21 elmas kazandık. Sırada yetenek paketi var. Ruhani Avcı karakterine artı 8 hız takviyesi kazandık. 3 kat puanımız dursun. Kostüm paketiyle devam ediyoruz. Kırmızı topuklu ayakkabı aksesuarını açtık. Sırada nadir paket var. Yine bir kostüm paketi daha var. Bir tane daha koleksiyoner paketimiz varmış. Yetenek paketiyle devam. Bir koleksiyoner paket daha. Nadir karakter paketini de açalım. Son olarak bir tane sıradan paketimiz kaldı. Almadığımız ödül var mı diye şöyle hızlı bir şekilde kontrol ediyorum. Evet, hepsini almışız. Serinin 14. bölümünü burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.